Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mojolauncher'a nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle mod yüklemek için Mojolauncher'a ihtiyacımız var. Onun için de Play Store'a giriyoruz. Arkadaşlar biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Saat gecenin beşi. Buraya arkadaşlar Mojolauncher yazıyoruz. Mojo yazın direkt çıkıyor zaten. Burada bunu yükleyeceksiniz. Ondan sonra aç deyin. Ben şuradan şey yapayım ama. Gireceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Şurada ben böyle şey yapa yapa göstereceğim artık. Arkadaşlar bakın şuna basın. Oradaki şuna basın arkadaşlar. Oka. Kalem yanındaki oka. Ondan sonra oradan şu yazıya tıklayın. Buraya tıklayın. Burada şey var işte. Tek başınıza oynamaklık için var. Burada modlu sürümler var. Şey diyor zaten burada vanilya diyor. Ay vanilya ne? İşte burada modsuzlar var. Arkadaşlar buradan Fabric'i seçin. Yani Fabric için daha fazla mod var. Buradan Fabric. Burada istediğiniz sürümü seçin. Bak Minecraft sürümü yazıyor zaten. Ben ne yapsam onu? İki dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika bir şeye baktım. bir yirmi bir on olmasın. bir yirmi bir bir olsun. Yükle diyoruz. Ondan sonra buradaki ev simgesine bak basıyoruz. Şunu şuradan çekelim. Şunu da çekelim. Ne oldu lan? Ha. Altına girmiş. Ev simgesine basıyoruz. Ondan sonra yine bu ok tuşuna basıyoruz. Buradan bakın şurada hemen gelmiş buraya. Şunu değiştirelim ya. Buraya gelmiş. Tıklıyoruz. Ondan sonra isterseniz girin ayarlarınızı yapın. İsterseniz şey yapın. Girin. Yani girmek zorunlu ama bir şey girip çıkmanız lazım illa. Hatta şey yapsanız olur direkt. Hemen girip çıkın. Bekle ama yüklenmesini bekleyin yani. Hemen yüklensin.
Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Çok az kaldı. Hadi yüklen. Yüklendi. Hemen öncelikle şuradan şunların hepsini kapatayım ben. Bekleyin hemen şöyle şöyle. Hı. Arkadaşlar ister buradan, ister buradan ayarlayın şeyi, ister şeyden ayarlayın. Şunu iki dakika arttırayım. İster de şu dünya tuşuna basın. Ondan sonra şurayı kaydıralım. Buradan şey yapalım. Bu kadar şey yapmanız yeter arkadaşlar. Şu sadece dili ayarlayın. Ondan sonra şey yapın. Oyundan çık deyin. Tamam, şimdi oldu. Arkadaşlar sıradaki işimiz bir şey, tarayıcınızın olması. İster Yandex, ister Opera, ister Google, ister Chrome, hiçbir şey fark etmez. Tarayıcınız olsun yeter. Giriyorsunuz tarayıcınıza. Ondan sonra buraya Modrit yazıyoruz. Bakın burada modrit nokta com çıktı zaten. Tıklıyorum buraya. Burada siz de şey yapın diye şunu. Şuradan arkadaşlar, şuradan bakın şu üç noktaya basın. Ondan sonra heh, üç noktadan bakın. Şuradan masaüstü sitesi var. Oraya basın bir kere. Böyle genişleyecek sizinki de. Ben yine yaklaşa yaklaşa göstereceğim. Şu arkadaşlar bakın şu orada da yeşil. Tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ama modu çalışması için Fabric I P ve mod menüsü lazım. Bunları yapmanız hemen çok kolay arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Ondan sonra download. Bakın burada şey istiyor, versiyonumuzu. Bunu hemen yapalım. Download'a basıyoruz sonra.
Ondan sonra diğerine de aynı yapıyoruz. Ya bir tık fazla bastım. Bu da arkadaşlar modun geldiğini, geldi mi gelmedi mi görmeniz için. Şurada yeşil Download. Platform Fabric. Burayı bir yirmi bir bir yap. Download tamam. Ondan sonra bir de arkadaşlar şey yapmanız lazım. Yükleyeceğiniz modu şey yap, onu da yüklemeniz lazım. Hemen onu yükleyeyim ben de. Ben hemen ilk başta şey yükleyeceğim arkadaşlar. Şu Just Item. Şuradan ha, arkadaşlar bakın, modu yükleyecekseniz Mojolauncher'a bilgisayardan giriyorsanız bakın şunun olması gerekli değil. Ama mobilden giriyorsanız arkadaşlar şu ikon yoksa mod yüklenmiyor. Ben bunu elli kere denedim. Olmadı. Mesela hatta göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Hemen ne yok göstereyim, ne de göstereyim. Zoom. Bakın arkadaşlar. Bakın. Yanında bakın. Telefon var mı? Yok. Bu mod yüklenmiyor arkadaşlar. Denedim ben çünkü. O bilgisayardan Mojolauncher'a yüklemeniz lazım. Mesela girdiniz moda. Bakın şöyle bir şey olacak işte. Bakın şöyle bilgisayarın yanında küçük bir telefon gibi bir şey. Ondan sonra orada Download'a basacaksınız yine. Buradan şeyinizi bir de sürümünüz, oy son anda kurtarmışız. Bunu da yaptık. Burayı silebilirsiniz. Hatta bunu da silin. En baştan yine sonra bakın. Buradan arkadaşlar şuraya. Şuraya tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan kral ne oldu? Ha. Şuradan arkadaşlar bakın. Şurada arkadaşlar böyle şu en sol telefonun en solunu sağ kaydırın böyle arkadaşlar. Ya da şu üç tane bak saatin altında üç tane çizgi var. Oraya tıklayın. Oradan indirilenler. Buradan da bakın indirdiğiniz modlar. Bakın. Şu üçlü. Bunları indirmiştim ben. üç nokta klasöre kopyala. üç çizgiye bir daha basın. Altta gidip Mojolauncher. Install C S. Ondan sonra buradan sürümünüzü bulun. Ondan sonra mods. Ondan sonra kopyalayın.
Tamam. Şu anda olmuş. O neydi ya, konuşamadım. Oldu. Oyna deyin. Girsin. Girmesini bekleyin. Şunu değil, şunu sil. Şunu kapat. Şu fare varken. Bu hemen girsin. Ben de geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik bakın. Şurada modlar diye bir yer geldi. Normalde sadece tek oyunculu, çok oyunculu bir de Minecraft Rails vardı. Ama bu modlar yoktu. Tıklıyoruz. Şunu kapatayım. Bakın arkadaşlar. Just Items gelmiş buraya. Demek ki modumuz gelmiş. Şimdi buradan oraya hiç şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken tek şey buradan tek oyunculu. Arkadaşınızın oyununa katılacaksınız. Çok oyunculu yapabilirsiniz. Bakın buradan hilelere izin verdiğim an dünyada herkes buraya like at, abone ol falan yazıyor. Ben video yazayım. Ondan sonra başka da bir şeye gerek yok. Tak, başlat oyunu. Bu hızlı yüklenince bence. Bu da yüklensin, geliyorum ben. Hiç bekletmeyeyim sizi boş boş. Evet arkadaşlar, arazi yükleniyor. Şimdi geliyor. Açılıyor. Açılıyor. Açıldı. Arkadaşlar sizde de ilkten böyle çok kasıyorsa bir taktiğim var arkadaşlar benim. Bekleyin iki dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Şunları hemen şey yapayım, bekle. Şuradan hemen ayar yapıyorum iki dakika arkadaşlar, kasmasın diye videoda. Bakayım. Şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şahıslara hızlı hızlı basın arkadaşlar. Böyle seriye geçince oyun açılmıştır demektir. Ben şöyle bir arkadaşlar. Şöyle böyle mesela böyle bak, sadece böyle olduğum yerde bir iki dakika durayım. Hemen benimki ak akıcı şekilde gelmeye başlıyor. Normalde kasmıyor arkadaşlar. Video çekince bu kadar kasmaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç mod yokmuş gibi ama şuradan bir odun toplayalım. Bakın. Taş şey de yapalım ya. Şunu biraz düşürelim.
Bakın odunumuzu kıralım. Asıl olay şimdi geliyor. Envanterimize tıkladık. Evet arkadaşlar, bakın şu ekranı sileyim. Şu ekranı kapatayım bakın. Şuradan yandan da görebiliyorsunuz. Mesela böyle arkadaşlar hmm, ne diyelim? Şey yapalım mesela. Hemen bir şeye geçelim biz bir yaratıcıya. Burada arkadaşlar kısa yol tuşlarını da vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onun için de hemen yapabiliriz. Bir dakika şunu hemen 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 ayarlar. Şuradan iksir standı nerede, hemen şuraya yazalım. Aga beni uğraştırma ya hadi ya. Nerede? Oğlum bu var. Niye o yok? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Burada olsun bir zahmet. Arkadaşlar envanter konusunda aha. Envanter konusunda biraz kötüyüm ben. Hala. Mesela bunu koyalım arkadaşlar. Ne diyelim? Görünmezlik iksiri yapmasını bilmiyorum ben. Kapatıyorum şurayı. Şuraya yazabiliyoruz mu? Evet. Ne yazayım? Aha. Görü yazdım sadece. Bakın. Bu ne? Patlıyor. Bakın arkadaşlar. Böyle yapılıyormuş. Direkt böyle iksir halde böyleymiş. Burada bize çok güzel gösteriyor. Mesela gece görüş oku da böyleymiş. Bakın gece görüş iksiri. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yoruma yazmanız, bir de like atmanız yeter. Sizi seviyorum. Bay bay.